Yani devletin içinde birbirlerine operasyon, kim kime operasyon çekiyor, ne oluyor?
Yine bir darbe söylentileri.
Herkes darbe, işte on yedi yirmi beşin aynısı falan, işte o bir mafya lideri isimlerini veriyor A K P'lilerin falan. İşin içine bir gazeteci koyuyorlar. Bunlar bizim aklımızın alacağı şeyler değil. Bu konuda bir açıklık ve bir şey yoktur. Kabaca söyleyeceğimiz, eğer kripto FETÖ'cüler karşısında tetikte olmazsanız, mafya karşısında tetikte olmazsanız, vatansever, Atatürk milliyetçisi ilkelerden bağımsız hakimlik, yargıdan uzaklaşırsanız işte böyle debelenirsiniz. Yani hepsi çamura batmış şu anda. Çamurda yürüyorlar. İskoçların niye etek giydiğini biliyor musun sen?
Hayır.
İskoçların etek giyme sebebi İskoç-İngiltere şey, sınırında büyük bataklıklar var. Bunlar da her zaman savaşa geldiğinde pantol paçaları yapışıyor. Pantol paçaları yapışmasın diye etek giyiyorlar. Şimdi burada da öyle yani. Şimdi bunlar etek giysin artık yani. Çok bataklığa girdiler abi. Yani çok tarikatçılar, fed, mafya. Ne ya mafya ya?